Sizce bir cihan padişahı kime hizmet eder? Osmanlı padişahlarının kavuklarındaki bu zarif tüyleri daha önce fark ettiniz mi? Sizce ne anlama geliyorlar? Mısır'ın fethiyle birlikte Hicaz bölgesi, yani Mekke ve Medine'nin yönetimi de Osmanlı himayesine geçmiştir. Yavuz Sultan Selim bu toprakları kazanmayı askeri bir başarı olarak değil, Allah katında büyük bir sorumluluk olarak görmüştür. Bu anlayışını bölgeye kazasker olarak atadığı Piri Paşa'ya söylediği şu sözlerde açıkça ifade eder. Paşa, Mekke ve Medine'nin padişahlığı Serveri Kainat Efendimizin evladının elindedir. Ben orayı askerle varıp almadım. Onlar kendi edepleri ve ihsanlarıyla İslam birliği yolunda bana itaat ettiler. Bu izzetin karşılığını layıkıyla yerine getirmek üzerime vaciptir. Haremeyn'in halkına ne gerekiyorsa esirgeme. Ve yine Melik Müeyyed Camii'nde kendisi için okunan hutbede Hakimül Haremeyn, yani Mekke ve Medine'nin hakimi ifadesini duyduğunda derhal itiraz eder. Hayır hayır, Hadimül Haremeyn deyiniz. Bu ifade ise kutsal toprakların hizmetkarı anlamına gelir. Sultan Selim kendisini bu mübarek beldelerin sahibi değil, hizmetkarı olarak görür. Rivayete göre bu derin tevazuunu göstermek için halıyı kaldırarak toprağın üzerinde Rabbine secde eder. Kabe'nin temizliğinde kullanılan bir süpürgeden aldığı parçayı sorgucuna takar. Böylece her daim Allah'a ve onun evine hizmetle sorumlu olduğunu hatırlamış olur. İşte Osmanlı sultanlarının sorguçlarındaki o zarif tüy sadece bir süs değil, tevazu, inanç ve hizmetin bir sembolü olarak baş üstünde taşınmıştır. Ve Abdülmecit Efendi'ye kadar sultanlar Hadimül Harameyn unvanını bir onur nişanesi olarak tevazuyla taşımaya devam etmişlerdir.